Arkadaşlar, bugün sizlerle dünyadaki en güzel origami yapacağım. Normalde bir tane önceden şunu çekeyim. Bir tane önceden yapardım ama bu en güzel olduğu için yapmadım. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Hazır mısınız? Evet. İşte dünyadaki en güzel origami bu. Bakın şunun güzelliğine bakın. Şu kıvrımlara bakın. İsterseniz böyle ortada ikiye katlamış. Bu nasıl oldu anlamadım. Neyse. İsterseniz şöyle göstereyim. Şöyle bir tane uçak. Bakın. Jet gibi hızlı. Bakın, görmediniz mi? Bakın. Jet gibi hızlı uçuyor. İsterseniz top. Gol! Neyse. İsterseniz de yiyebilirsiniz ama neyse. Ben yemeyeceğim. Tadını sevmiyorum. Ama sizin seveceğinizden eminim. Ve arkadaşlar, son olarak da bir kamera tutacağı dermişim. Olmaz. Kam- kamerayı taşıyamaz. Ve şunun güzelliğine bakın. Hadi bay bay.